Bitkiler suyu nasıl taşır? Gelin bu yolculuğa beraber bakalım. Merhaba, hoş geldin. Bu videoda bitkilerin suyu nasıl aldığını ve yapraklara kadar nasıl taşıdığını inceleyeceğiz. Topraktan suyu almak kolay gibi görünse de aslında oldukça karmaşık ama etkileyici bir fizyolojik süreçtir. Önce suyun nereden alındığına bakalım. Topraktaki su kök uçlarında yer alan emici tüy hücreleri tarafından alınır. Bu hücreler yüzey alanını artırarak daha fazla suyun toprak çözeltisinden hücre içine geçmesini sağlar. Bu geçişin temelinde osmoz yatar. Topraktaki daha az yoğun çözeltiden hücre içindeki daha yoğun ortama doğru su hareket eder. Suyun kökten gövdeye, oradan yaprağa taşınması ise ksilem adlı iletim dokusu sayesinde gerçekleşir. Ksilem, ölü hücrelerin boru gibi dizilmesinden oluşur ve suyun yukarı doğru taşınmasını sağlar. Ancak bu hareket pasif değildir. Fizyolojik bazı kuvvetlerin etkisiyle olur. İlk olarak kök basıncından bahsedelim. Gece saatlerinde transpirasyon azalır, kökteki hücreler topraktan su almaya devam eder ve bu su ksileme doğru itilir. Bu durum bazı bitkilerin yaprak uçlarından su damlatmasına neden olur. Buna gutasyon denir. Ancak gündüz saatlerinde suyun taşınmasında asıl görev transpirasyon adı verilen terleme olayıdır. Yapraklardaki stomalar aracılığıyla su buharlaşır ve buharlaştıkça yukarıda bir çekim kuvveti oluşur. Bu çekim suyu ksilem boyunca yukarı çeker. Tıpkı bir pipetle su çekerken üstten oluşturulan basınca benzer. Bu sistemin çalışmasını açıklayan en geçerli model ise kohezyon gerilim teorisidir. Su molekülleri arasında hidrojen bağları vardır. Bu bağlar sayesinde su bir zincir gibi kesintisiz hareket eder. Stomada bir molekül buharlaştığında zincirdeki diğer moleküller de yukarı çekilir. Bu sayede metrelerce uzunluktaki bir ağacın tepesine kadar su çıkabilir. Bu su taşıma sistemi tamamen doğal kuvvetlere dayanır. Toprakta yeterli su varsa stomalar açık olduğu sürece sistem kendi kendine çalışır. Ama kuraklıkta veya stomalar kapalıysa su taşınması zorlaşır ve bitki stres altına girer. Köklerin iyi gelişmiş olması, emici tüylerin sağlıklı olması ve ksilem yapısının güçlü olması bu süreç için hayati önem taşır. Bu nedenle fide döneminde kök gelişimi desteklenmeli, sulama programı stomaların açık olduğu saatlere göre planlanmalıdır. Tarımsal açıdan bu süreci anlamak hem verimli sulama yapmak hem de bitkisel stresleri önlemek için çok önemlidir. Aşırı sulama kök basıncını düşürebilir, geç sulama transpirasyonu durdurabilir. Yani suyu bitkiye vermek kadar ne zaman ve nasıl verileceğini bilmek de gerekir. Sonuç olarak bitkilerde su taşınımı pasif gibi görünse de arka planda oldukça etkileyici bir fiziksel ve fizyolojik sistem işler. Bu süreci anlamak hem bilimsel hem de tarımsal anlamda büyük bir fark yaratır. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Sormak istediklerinizi yorumlara yazabilir ve sıradaki videoya geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.